Evet arkadaşlar, yeni bir günden tekrardan merhabalar. Az önce video çektim ama seste bir problem varmış. Sessiz oldu. 80 tane kararının sandığı açmıştım. 3 tane de yeşil şans açmıştım. Hiçbir şey çıkmadı ama yine de o kesitlere koyarım hızlandırılmış bir şekilde. Şimdi çarımızı 101 level yapacağız. Hem kemer için hem de diğer bizim petimiz için. Onun için itemlerini falan ayarladık. E, yukarıya çıkalım. Tekrar görüşürüz. Bu arada onu da kaydını almıştım ama Kırmızı Kurt Ruhu G oldu. P'ye doğru gidiyoruz. Bilginiz olsun. Zümrüt küpemizi önce bir 5 efsun yapalım. 5 efsun yaptıktan sonra da artısını basarız, satarız. Tamam. 1, 2, 3, 4 efsun oldu. 5 efsunu hemen yapalım birlikte.
Neden basmadan önce 5 efsun yapıyorsun derseniz yani basarız zaten, çok zor bir geçen item olmadığı için. Evet. Şu an hazır. Evet, şimdi art 4'e kadar bir savaş kağıdıyla basalım. Art 4'ten sonra ne istiyor bakalım. Çok da bir paramız yok elimizde ama olduğu kadar olmadığı kadar şeklinde. Hemen bakıyoruz. Artı 4'ümüzü yapalım. Değiştirme gelecek zaten. Değiştirme gelince de değiştiririz. Sıkıntı yok. Artı 4. Evet. Artı 5'in hepsi bilinmeyen eş artı. Ben bunları falan toplayayım. Tekrar kayda girerim. Evet. Bilinmeyen artımızı aldık. İlk artı 5'imizi deneyelim bakalım. Şuradaki kutsamalarla. Tekte olursa süper olur. Olmadı. 4 yapalım. Yine olmadı. 3 yapalım. Yine olmadı. 2 yapalım. Yine olmadı. 1 yapalım. Oldu. 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. 5 yine olmadı. Yine olmadı. Yine olmadı. Yine olmadı. Oldu. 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 Yine yandı. Geçti. Hadi bir kere 5 ol, 6'ya ne istiyor bakalım. Daha 5 olmuyor item ki. Daha item 5 olmuyor arkadaşlar. Bu itemi biz nasıl basacağız? Az önceki açtığımız yeşil şans kutusunda ses olmadığı için bir tane de sesle beraber açalım. Belki şanslı oluruz dedim. Çok lazım olduğu için çıkmaz ama deneyelim be. Deneyelim. Sonu basmayacağım. Alalım bunu. Hatta bir tane daha açalım beraber. Başka da yok zaten. Para yok. Şurada mıydı? Şurada. Şurada. Lan neredeydi bu yeşil şanslar? Şuradaydı. Burada. Şurada. Şurada. Lan bu ticaretçi olmaması bitmesi ne kadar kötü bir şeymiş ya. Lan buradaydı işte ha. Hadi bakalım. <clears throat> Bu da sizin şansınız olsun bakalım. Az önceki benim şansımaydı. Bu sizin şansınız olsun. Hop. Hop. Hop.
Böyle tak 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 tak. Yok abi. Son kez basayım. Taş sanatını alıp gidelim. Şu generali de keselim bakalım. Zekalı kombinle yakalım kurt ruhumuzu. Sonra basalım her şeyimizi. Basalım basalım. Ben kesebileceğimizi düşünüyorum ama hiç şimşek yok çarda, deneyeceğiz. Denemekten zarar gelmez. O zaman generali attım gitti. Hadi bakalım. Gel bakalım general kardeş. Oo, ben iyi vuruyorum da o da iyi vuruyordur. Eldiven takayım. Hatta bunu da takalım. Hadi bakalım. Zehir yedi zaten. Elim bir anda yaşamda olsun. Hiç belli olmaz vallahi bu generale. Sağa solu belli olmuyor bunun. Hop bastım bir tane. Şimşekli itim takmayı unuttum ya. Neyse. Kesilir herhalde diye düşünüyorum. Tak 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 tak
Evet, şimdi dolgumuz tamamlandı. Bir yüksekliğimiz var mı diye bakacağız. Bir kağıt sırttıracağım. Bunu tak tak bir ısıralım lütfen. Evet, ısıralım. Evet, tak tak yapalım.
Tak tak tak.
Hayır, siz dişlerinizle tak tak birbirine çarparak ısırmanız icap ediyor. Isırın lütfen. Aynen böyle. Tamam, açalım. Açalım. Açın beyefendi.
tak tak. Hop bir tane daha bastım. Aha. Zehir gitti. Kanama gitti vallahi. Kanamanın gitmesi bir tık kötü oldu bizim için. Kesilir ya. Bu hasarla kesemeyeceğiz de neyle keseceğiz anasını satayım. Yaşamın da dibine vurduk ama hadi bakalım. Hı, kestik. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadığını bile bile kesiyoruz işte. Bizde de var hata. Kıvrık çıktı. İstediğinden hiçbir şey çıkmıyor. Kan taşı çıktı. Bir tane daha kıvrık çıktı. Başka da bir şey yok zaten. Zevkine kestik işte. Arkadaşlar bu şekildeydi. O zaman devam edelim. Arkadaşlar az önce kayıt dışı dedim ki bir 400, 450 yap aldım. Dedim bir çevireyim, tombala gelmişti. Ulan dedim zaten bir şey çıkmaz, kayda girmeyeyim. Buz tılsımı geldi şaka gibi. Hemen bozduralım. Vallahi süper oldu bu ya. Evet arkadaşlar, geldik biraz da boss dönelim dedik. Bakalım bosslarımızı keselim. General Kappa ile başlıyoruz. Çarın hasarını vesaire her şeyini birlikte görmüş oluruz bu şekilde. Ne eksiği varsa siz de yorumlarda belirtirsiniz, ona göre ilerleriz diye düşünüyorum. Şimdi General Kappa'mızı keselim. Çarda şeytan olmadığı için vuramıyor. Tabi General Kappa da bize çok vuramaz. Ama bakalım nasıl bir sonuç olacak ortada. Onu da görelim. Şurada da metnimiz varmış. Onu da keseriz. Triton'u keseriz. Istakoz'u keseriz. Öyle ilerleriz. Bakalım hiç kesmeden şuraların hepsini bir keselim. Ne çıkartacağız bu dörtlüden. Pelerin güzel. Pelerin çok işime göre geliyor şu aralar. Güzel gidiyor yani satışlarda. Evet. Şunu da keselim.
Hemen efektler kapalı herhalde. Bu efektlere bakayım ben be. Ha, aynen kapalıymış. Açtık efektleri. Triton burada olması lazım. Şurada tam oluyor. Onu da keselim. Ben bunları keseyim. Metinleri falan da keseyim. Tekrar kayda girerim. Geldiği yere gönderelim. Triton Reis nereye gidiyorsun? Alo. Nereye gidiyorsun lan? Heh, gel. Gel bakalım. Dur lan. Gel bakalım Triton. Lan Triton gidiyor. La beni unuttun. Heh. Triton'a bak ya. Ufak bir baskın. Onu da hallettik. Şimdi sırada Triton'u halletmekte. Abi şunları toplamasın şu çar. Ya bu oyunda altın kenetin ne işi var ya? Ne işe yarıyor bu? Yıl olmuş 2025, hala bir şey mi geliştireceğiz ya? Gerçi onu geliştirmeye de gerek yok. Artık sandıklardan çıkıyor beta itemler yani. Eskiden o şekilde geliştirip basıyorduk da hala düşüyor işte saçma sapan. Onları bir değiştirmeleri lazım bence. Bakayım okuyabiliyor muyum? Okuyamıyoruz. Şunu da keselim bakalım. Ondan sonrasında ne yapacağız, ne edeceğiz hep beraber göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Spontane gelişen bir video olacak. Zaten G4 yaptık. O da bizim işimize yaradı. Neredeyse şu an yüzüklü vurduğumuz hasar kadar hasar vuruyor metinlere vesaire. O da iyi oldu yani. Bir yüzük çıkartalım dedim. Zaten videoda da eklemişimdir. Onu yeşil şans açtım. Hiçbir şey çıkmadı. O da bir kötü oldu bizim için. Ölmeyeceksin herhalde. Hı? Aman ölme. Evet, bunu da keselim. Sonra şu kar tanesi muhabbetini de oynayalım. Bakalım ne çıktı, karanlığın sandığı var. ETP alalım. Abi pelerin at ya. Pelerin atmazsan bizim işimize yaramıyor hiçbir şekilde. Çünkü pelerin ana para kaynağımız. Şunu 8 tanesini hop çevirelim. Tık. Güzel. Bir üfürdük. Hop. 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 Ve beraber açalım şimdi. 5 oldu. 6 oldu. 7 bu. 8 de burada. 8'i de tık keselim. Şimdi bana bir hiçbir şey çıkmadı mı lan? Vay be. Neyse. Ya full fasulye atıyor. Fasulyeleri görünce de dayanamıyorum. Şimdi gideceğim. En son bu kadar fasulye attığı için simyalarını değiştireceğim bu çarın, onu istiyorlar. Mid sete geçmem lazım artık. Büyük ihtimalle bu videoda olmasa da diğer videoda geçerim diye düşünüyorum. O şekilde ilerleyelim diye tahmin ediyorum. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz nasıl yapalım, ne edelim diye. O şekilde ben metni keseyim. Son canında gelirim. Açalım be. 12K hasar vuruyoruz metne. Zeka setlerle açmadığım halde iyi. Zeka setlerle açınca 13'e çıkıyor ama gerek yok çok fazla. Aman aman da bir fark yaratmıyor çünkü.
Şimdi yine hiçbir şey yapmamış abi. Pelerin at bana. Pelerin lan pelerin. Şurada ıstakoz var mı ona bakalım. Istakoz var. Bunu da beraber keselim. Hadi sen pelerin at be reis. Geldik kapına koca reis. İşte geldim dostum. Lan hadi ya. İttirip durma beni ya. Kış darbesi. BK'lar çok kötü atıyor bu aralar. Çözemedim ya. Değişik bir olay var bu aralar oyunda. Şanssızlık var. Hop. Kestik. Abi ne attı? Heh, bir tane karanlığın sandığını onu at zaten. Onu kesin atıyorsun. Başka hiçbir şey atmamış. Abi bir şey atmadan da hiç zevk vermiyor. Şimdi bir de kral yengeci keseyim tekrar gel. Olsun. Bakalım ne atmış. Buranın en zor boss'u zaten kral yengeç. O yüzden dolayı kesmesi en zor boss. Ne alaka bilmiyorum ama. Şöyle bakalım. Pelerin niye yok ya? Neyse ben farklı bir map'e gidip orada tekrar kayda gireceğim. Metin eventi varmış. Dayanabilir mi Çar bilmiyorum ama bir katılalım bakalım. Ben dayanabileceğini pek sanmıyorum ama denemekte fayda olabilir. Katılalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım bre. Şunu beraber bir keselim. Kesersek 10 numara olur. Yani dayanırsa Çar. Şu anlık sıkıntı yok gibi. Kesebiliyoruz. Valla beşli ilaç gibi gelecek. Başka beşliler de arayayım bari. Event varsa 10 numara olur bizim için. Ya da bu kaldı mı bilmiyorum valla. Şimdi güzel kesiyoruz. Can da oynamıyor valla. Şaşırtıcı bir şekilde. Can da oynamıyor valla. Güzel. Hadi beraber keselim. Hiç kaydı kesmeyeyim. Ne çıkacak ne çıkmayacak. Aslında yüzlük metinden olsa beşli çok daha iyi olur. Çünkü yüzlük metinden attığı kutsama vesaire çok iyi. Hadi bakalım. Guatemala'da beşli metin keyfi. Bilgisayar çökmezse keseceğiz herhalde. Vuruyoruz mu? Ha vuruyoruz tamam. Hadi kesil artık. Güzel lan can oynamadan kesiyor vallahi helal olsun. Çok da rüzgar yok bir de çarda yani. Şimşekli şeyi tak. Aa rüzgarlı takılıymış tamam. Güzel kesildi mi? Evet kesildi. Bakalım neyimiz var. Şimdi beceri kitabını gördüm. Bir tane pelerini gördüm. Bir tane daha beceri kitabı gördüm. ETP'ler zaten diz boyu. Abi buradan nasıl bulacağız ya? Bir tane daha pelerin gördüm. Bir tane daha beceri kitabı gördüm. Bir tane daha pelerin gördüm.
Bakalım başka. Kesin gözden kaçırdığımız oluyordur da. Yanlış şeyi takmayalım da şunu takalım. Hı. Şimdi ne var burada başka? Pelerin başka yok herhalde. Ben kör değilsem. Eğer ki gerçekten kör değilsem başka pelerin yok. Hop, yanlışlıkla aldık onu da, neyse. Pelerin var mı abi? Ben şimdi yorumlarda kör gözünü demeyin yani bana pelerini görmüyorsam. Yok herhalde. BK'yı alalım. Yok diye tahmin ediyorum şu an ya. Neyse, yok herhalde. Ben tekrar kayda girerim. Beşli metin ateşi daha. Hadi bakalım. Bunu da patlatalım. Güzel beklentiler içerisindeyim. Abi pelerin at bana. Başka bir şeye çok da gereğim yok yani. Pelerinimi ver bana. Ben bunu metni beraber kesmeyelim. Kesilsin, tekrar kayda gireyim, zamandan almayayım sizi. Hatta bir metin değil, 5 metin daha patlamak üzere. Bakalım buradan ne çıkacak. Buradan abi ben cesaret pelerini ağırlıklı istiyorum. Bana pelerin at yeter. Bir tane gördüm. Pelerin at, başka bir şey atmasan da olur yani. Büyük ihtimalle her C'nin aynı yerinde var. Güzel. Bir tane daha pelerin var. 2 etti. Bir pelerin daha var. 3 etti. Kör değilsem pelerinleri toplayacağım. Bir pelerin daha var. 4 etti. Pelerin almaktan BK'ları unuttuk da bir BK alalım. Bir BK burada var, onu alalım. Evet. Pelerin başka yok gibi duruyor. İnşallah kör değilimdir. Şuradan bunu alalım. Buradan başka pelerin yok herhalde ya. BK bulabilirsek BK alalım, kaçalım. BK'ları da görmüyorum. Abi BK'lar nasıl yok ya? Bakalım. Hop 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 hop. Tak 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 tak. Heh, bir BK burada. Başka da yok. Tamam, aynı yerden devam edelim. Arkadaşlar bizim şöyle bir zırhımız vardı. Buna dedim bir arttırma atalım. 4 efsun yapabilirsek yapalım. 3 efsundu mu? 4 efsun oldu. Şimdi 5 efsun yapalım. Değiştirme atacağım. Yani atsam mı atmasam mı kararsızım ama atmayabilirim belki. Yani atmayabilirim. Razador da işimizi görebilir, bilemiyorum. Bu şekilde yaptım. Ayrıca tombaladan çıkan tılsımlarımız vardı. Buz tılsımı, ateş tılsımı. Hepsini piyasanın uygun şekilde koydum.
Satılmasını bekliyorum. Bu şekilde bir bilgi vereyim dedim. Pelerinde kastım pelerinleri de satıyorum. Metin Ateşi eventinden kastım pelerinler bunlar. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, ormana getirdik. Artık çarı 101 level yapıp Razador'a sokalım dedik. Bakalım ne kadar bonuslarımız var. 52 şeytan var. Şeytanımız biraz az. Ama rüzgarımız iyi. 91 rüzgar var. <clears throat> Bunun için de en azından tecrübe de takılsın tarzında veya kostüm çıkarsa iyi olur tarzında şu sandıklardan biraz açalım bakalım. Şansımızı denemek amaçlı bir 5 tane açalım. Açamıyoruz. Şundan 5 tane mi açsak? Bundan bir 5 tane açalım o zaman. Tık vurdum. İlk 3'te bir şey yok. Bakalım diğerlerinde bir şey var mı? Evet, ne var? Hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey çıkmamış gençler. Bu şekilde hiçbir şey olmadan güzel şeyler çıkardık vallahi. Yani çöpe atılan 150 hep falan filan. Neyse. Devam edelim. Ben bir çarı ormana otoya koyayım. Orada tekrar kayda girelim. Evet, geldik, otoya koydum, buraya koydum takılsın diye. Çarın hasarı da bu şekilde. Çok vuramıyor çünkü eski zekalı setlerimiz de kalmadı. Bu şekilde kasılıyor çar. Bakalım sabah kalktığımızda kaç level olacak. Sabah tekrar kayda girerim. Veya bu videoda çok uzun olmuş olabilir. Bu videoyu da burada sonlandırabilirim aslında. Bir düşüneyim. Evet arkadaşlar, aslında bu video bu kadar olsun. Güzel uzun bir video oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz bir like atarsanız sevinirim. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Bu şekilde envanterlerini de açtım aslında. Bugün biraz daha açtım. Son envanterler kaldı. Vallahi çok bir zaman sürmez diye tahmin ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.